Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere kısa bir duyurum olacak. Video çekmediğim için abonelerimiz bayağı azalmış. Abonelerimiz çıkmamış ama abone gelme e, sayısı bayağı azalmış. Bu videodan sonra kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın diyorum. Şimdi videoya geçiyorum. Burada oyunun linki açıklama kısmında bulunacak. Siz de oynayabilir, gruplarına katılabilirsiniz diyorum. Videoya geçiyorum.
Walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, And on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on.
Arkadaşlar tanıttığımı zaten anlamışsınızdır. Zaten iki haftadır e, bayağıdır video gelmediği için biraz kasma olabilir. Ama büyük bir ihtimal olmayacak. Çünkü ben videodan önce de denedim falan, deneme videoları falan çektik. Yani bir lag flow problemi görmemiştim de. Şimdi olabilir ama lag problemi varsa da kusura bakmayın ama ileriki videolarda da çözülür diyelim. O B S'nin zaten halini biliyorsunuz. Zaten fragmandan da anlayacağınız üzere bir polis okulunun tanıtım videosu oldu. İşte zaten kurucuları tanıdık bile, işte kurucu yardımcıları falan, eski T A'dan üyeleri falan da var. Yiğit Burak olsun falan. Güzel yani, ben biraz baktım. Yani hiçbir fire model varsa da bilmem, biz siz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz fire model gördüyseniz. Ama ben hiç görmedim diye, yani araçlar belki fire model olabilir veya satın alınmış olabilir. Bilmem ama diğer modeller full kendilerine ait olabilir. Zaten görüyorsunuz. Ee, bayağı bir güncelleme getirildi ama yakında da bayağı bir yeni map falan da gelebilir. Burada işte T S K, T S K'nın olduğu gibi polis okulunun temel binası görüyorsunuz. Burada işte S T S binaları falan var. Sizin için de bir tık oyunun sesini açtım. Duyuyor musunuz pek emin değilim ama araçların bir tanesini görüyorsunuz. Burada işte bizim aslanlarımız var, görüyorsunuz. Biraz aktiflik kötü ama bu videodan sonra toplayacağımıza inanıyorum. E, kurucusu şu an burada X YouTube. Sonra Yiğit Burak, Alper. Zaten Alper'i tanıyorsunuz. Tasarımcım. Ya bayağı tanıdık arkadaş da var. Yani Tap'la T P T zaten e, Ali değiller ama dost gibi bir şeyler işte. Öyle anlayın. Zaten yakında da T P T videosu gelecek. T P T'nin de o map'ini falan göstereceğiz ama dediğim gibi bu iki grup En iyi en iyi gruplardan diyebiliriz. Yani benim bildiğim, tabii sizin bir polis okulunuz falan varsa ama bilmiyorsam kusura bakmayın. Benim sadece bildiğim ve gördüğüm oyunlar bunlar. Neyse zaten fragmanı sizlere bayağı gösterdim. İşte araçlarını falan hepsini gösteremedim ama ikinci videosu, yani ikinci bölümünü falan istiyorsanız veya branş tanıtımları taze yaptığınız gibi istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bir de e, videoda eksik gördüğünüz veya tanıtılacak yer gösterirseniz yorumlar kısmından yazabilirsiniz. İşte şu şu olmalıydı falan diye. Yani dediğim şu, mesela bir yerde eksik gördünüz veya hatalı bir şey söyledim, yorumlar kısmından belirtebilirsiniz veya bir oyun varsa. Bu arada açıklama kısmında Discord sunucum bulunuyor. Discord sunucumda işte Discord sunucumda her gün anketler falan oluyor zaten, işte hangi video veya hangi içerik gelsin diye. Açıklama kısmında Discord sunucumda var. Güzel bir şirin polis okulu, siz de katılabilirsiniz. Dediğim gibi videonun başında zaten söyledim. Açıklama kısmında e, Tap'ın e, Tap'ın linki bulunacak, grupların linkini. Oyunun linkini büyük ihtimal bırakmayacağım ama grup gruba zaten katıldıktan sonra, aşağı indikten sonra orada zaten grup oyun linkleri bulunuyor. Oyunun Discord sunucusu da var. Orada gruplar kısmından zaten bulabilirsiniz. Orada Discord sunucusu falan yazıyor. Ee, başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Zaten her yeri gösterdim. Biraz harita boş ama yakında bayağı şeyler eklenecek, onu da söyleyeyim. Zaten eskiden böyle değil de buralar bayağı şey eklenmiş. Ya ben zaten eskiden beri bu oyunu biliyorum ama bunları falan hiç görmedim. Yani yeni bayağı şeyler falan eklenmiş. Yeni araçlar, yeni yerler falan. Ama harita daha da doldurulacak. Yani eskiden yeniye doğru güncellemeler devam edecek ama sizin katılmanız durumunda. Yani düşünün mesela siz buranın kurucusunuz. E, bayağı bir ilgi geliyor. Siz de güncellemeleri daha fazla yaparsınız ama böyle ba- bayağı az kişi geliyor. Ondan güncellemelere çok önem vermezler. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun değil mi? Veya gösterilecek yer zaten görmedim. Bu arada canlı yayınlar bilmiyorum, belki bu hafta falan çekebiliriz ama belki de gelmeyebilir, bilmiyorum. Ama çekilişlerimiz Discord sunucumuzda devam edecek. Şurada da küçük bir kafemiz var galiba, bir bakalım. Yani toplantı odası da diyebiliriz. Veya sınıf gibi bir şey, ben de bilmiyorum. Ee, burada bir yerimiz var, orayı da göstereyim. Evet, burası kafemiz. Şuradan bir tane kahve alalım. Şöyle. Evet, boyumuz küçük geldi.
Dol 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 dol. Alalım şuradan. Evet doldu. Geçelim. Yumi yumi yumi. Dediğim gibi açıklama kısmında bütün linkler bulunacak dediklerimin. Umarım siz de katılırsınız diyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.